Abi bak, sana veriyorum mikrofonu, ne söylemek istiyorsan söyle. Dur dur ben tutacağım, ben tutacağım. Ne söylemek istiyorsan söyle.
Yıkıla yıkıla yaşayan benim.
Bir şey söyleyeceğim hocam. Galiba.
Hocam mı?
Evet.
Senin ne işin var lan yapacak bu saatte?
Niye?
He? Hocam diyorsun bana. Senin bu saatte ne işin var burada?
Niye?
Ne? Nasıl niye? Yapma bir daha böyle şeyler.
Niye? Bir şey soracağım hocam. Buradan gençlere bir mesajın var mı?
Gençlere mi? Tabii ki.
Dur ben tutayım şunu, ben tutayım. Ya senin için daha yakışıklı çıkıyorsun, anladın mı? Hani başkası sana uzatıyor ya.
Biz yıkılmaz dağların sarsılmaz kayalarıyız. Alnımızda leke kal.
Gençlere ne söylemek istiyorsun gençlere?
Gençlere mi? Gençlere hitabe.